Cambly mi düşünüyorsunuz? Önce bunu dinleyin. Selam millet. Ben Emel, sanal İngilizce öğretmeniniz. Her gün insanların İngilizce öğrenmeyle ilgili sorularını yanıtlıyorum, onlara en uygun yöntemi bulmaları için tavsiyelerde bulunuyorum. Son zamanlarda sıkça duyduğum bir soru var. Cambly faydalı mı? Evet, Cambly ana dili İngilizce olan eğitmenlerle istediğiniz zaman konuşma imkanı sunuyor, bu doğru. Ancak daha derinlemesine baktığınızda bu sistemin bazı dezavantajları olduğunu fark edebilirsiniz. Cambly'de her ders farklı bir eğitmenle çalışıyorsunuz. Bu, öğrenme sürecinizde bir kopukluk yaratabilir. Eğitmeniniz sizi veya hedeflerinizi tam olarak tanıyamayabilir, dersleriniz kişiselleştirilmiş olmaz ve verimlilik düşebilir. Kendi kendinize ders planlamak ve uygun bir eğitmen bulmak zorunda kalmak da zaman alıcı ve stresli bir süreç olabilir. Bu da motivasyonunuzu düşürebilir ve dersleri ertelemenize, hatta kaçırmanıza yol açabilir. Cambly'de sadece derslere odaklanıldığını unutmayın. Motivasyonunuz, materyal desteği ve kişisel ihtiyaçlarınız gibi öğrenme sürecinizin diğer önemli yönleri göz ardı ediliyor. Bu da yalnız hissetmenize ve ek desteğe ihtiyaç duymanıza sebep olabilir. Peki, daha etkili bir seçenek mi arıyorsunuz? Benim tavsiyem, konuşarak öğreni denemelisiniz. Konuşarak öğrende sizinle seviyenize uygun konuşan, ilgi alanınıza uygun, ana dili İngilizce olan deneyimli ve uzman sabit bir eğitmen vardır. Bu eğitmen, dersleriniz boyunca size rehberlik eder, gelişiminizi yakından takip eder ve dersleri ihtiyaçlarınıza göre uyarlar. Ders saatiniz geldiğinde sistem sizi arar. Siz sadece aramaya cevap vererek derse başlarsınız. Böylece dersleri erteleme veya unutma riski ortadan kalkar. Konuşarak öğren sadece derslerle sınırlı kalmaz. Size uzman eğitim danışmanlarından oluşan bir mentörlük sistemi de sunar. Mentörünüz size özel öğrenme planı oluşturur, motivasyonunuzu artırır, eğitmeninizle iletişim kurar ve her türlü sorununuzu çözmek için yanınızda olur. Konuşarak öğrende ayrıca kişiselleştirilmiş öğrenme planı vardır. Hedeflerinize ve öğrenme stilinize göre hazırlanır. Yapay zeka destekli araçlar da mevcuttur. Bu araçlarla telaffuzunuzu geliştirir, kelime dağarcığınızı genişletir ve interaktif egzersizlerle pratik yaparsınız. Ders ses kayıtları ve raporları ile gelişiminizi takip edebilir ve eksiklerinizi belirleyebilirsiniz. Ve tabii ki konuşarak öğrenin en önemli özelliklerinden biri olan yüzde yüz başarı ve iade garantisi. İngilizceniz gelişmezse ücretinizi iade ederler, endişelenmeyin. Ben birçok kişiye konuşarak öğreni öneriyorum ve siz de denemelisiniz. Ücretsiz deneme dersine katılın ve konuşarak öğreni kendiniz deneyimleyin.